Osmanlı İmparatorluğu Dağılma dönemi bin yedi yüz doksan iki ile bin sekiz yüz yetmiş altı, yani dördüncü Mustafa ile beşinci Murad'ın ölümüne kadar olan bölge. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş, yükseliş ve daha birçok dönemleri bulunmaktadır. Bunun sonuncu dönemi dağılma dönemi olarak bilinse de ikinci. Abdülhamit döneminde yıkılış dönemine girilecektir. dördüncü Mustafa bin sekiz yüz yedi bin sekiz yüz sekiz senelerinde tahtta bulunmuştur. yüz sekizinci İslam halifesi olmuştur. sekiz Eylül bin yedi yüz yetmiş dokuz yılında doğmuş, on altı Kasım bin sekiz yüz sekiz yıl, bin sekiz yüz sekiz yıl yaşın, e, yılında da ölmüştür. Nizam-ı Cedid ordusunu ise ilk defa kaldırmıştır. Bunun nedeni ise Yeniçerilerin Osmanlı padişahına karşı yaptığı şeylerden dolayıdır. yirmi dokuz yaşında tahta vefat etmiştir. Ve yerine geçen ikinci. Mahmut bin sekiz yüz sekiz ile birlikte bin sekiz yüz otuz dokuz yılına kadar tahta kalmıştır. Bunun döneminde ıslahat, tanzimat gibi önemli fermanlar görülmüştür. Senedi ittifakı görülmüştür ve Çeler tarafından büyük bir isyana uğranınca ikinci. Mahmut döneminin yarımını Yeniçeri askerlerini kaldırmak için uğraşmıştır. Ve sonunda da Yeniçerileri arkadan vurup kaldırmayı başarmıştır. Bunun ardından Rus devleti Osmanlı'ya harp ilan ettiğini duyurmuştur. Ruslar her zamanki gibi Osmanlı topraklarını teker teker ele geçirmeyi başarmış, yani Romanya kısımlarını ele geçirmiştir. Lakin anlaşmayla birlikte topraklar tekrardan Osmanlı çizgisine dönmüştür. Bunun üzerine Osmanlılar bir yenilgi daha almıştır. Bunun döneminde bir büyük olay ise Fransız devleti tarafından Napolyon adlı bir kişidir. Napolyon gerçekten güçlü ve kudretli bir kişidir. Demokrasi yolunda atılan Fransız krallığını yeniden monarşiye çevirerek kendi devletini kurmuştur. Ve civardaki tüm Alman, Danimarka, Belçika gibi toprakları yerle bir ederek birinci Fransız İmparatorluğunu kurmuş. Hatta hatta Rus Çarlığı ordularını da yerle bir ederek Rus Çarlığı topraklarını da ele geçirmiştir. Bununla birlikte büyük bir imparatorluk kursa da O öldükten sonra anında topraklar eski haline geri dönmüştür. Bunun ardından ise Kaçar Hanedanlığı bu bölgede bir Osmanlı'ya taarruz etmiştir. Osmanlı'ya edilen bu taarruz sonucu Bağdat ve Basra civarlarındaki topraklar ele geçirilmiştir. Lakin ikinci. Mahmut ise siz de Türksünüz, biz de Türküz. Ve bunun üzerine daha birçok bu gibi konuşmalar yaparak anlaşma yapmış ve topraklar geri eski haline dönmüştür. Osmanlı birçok toprak kaybetmesine rağmen Afrika, Asya ve Balkanlardaki toprak bütünlüğünü hala korumaktadır. Lakin Mora'da isyan çıkmıştır. Yunanların çıkardığı isyan daha da büyümeye başlamıştır. Bunun üzerine Yunan devletini kurdurmak isteyen Ruslar bir kez daha Osmanlı'ya harp ilan edeceğini söylemiştir. Bunun nedeni ise ya Yunanları kurulacak ya da biz topraklarınızı ele geçireceğiz. Ve bunun üzerine Osmanlı-Rus arasında bir kez daha savaş çıkmıştır. Lakin bu seferki Rusların acısı çok daha büyük geçmiş ve Edirne'ye kadar ilerlenmiş. Gerekirse Konstantinopol yani İstanbul'u bile tehdit edecek kadar ilerlemişlerdir. Lakin Avrupalı devletler buna karşı çıkınca tüm Avrupa'ya karşı gelmek istemediğinden dolayı Ruslar anlaşmayı kabul etmiştir. Ve bunun üzerine Osmanlı toprakları tekrar bu bölgenin hakimi olmuştur. Lakin Fransız devleti bu bölgede Mora civarına taarruz etmiştir. Mora Fransızlar tarafından ele geçirilmiştir. Bunun üzerine Yunan devleti Fransa vasalı olarak bu bölgede kurulmuştur. Hatta ve hatta bunun üzerine Osmanlı'dan birçok kişi bu bölgelerden kaçmış, Avrupa devletlerinin topraklarına yerleşmiştir. Bunun üzerine Cezayir'de kabadayılar oluşmaya başlayınca Fransızlar Hüseyin Bey adlı dayıyla ticaret yapamayacağını anlayınca buna karşı gelmiş ve Cezayir topraklarını Osmanlı'dan ele geçirmek istemiştir.
Bunun üzerine Hüseyin Bey kaçtıktan sonra Fransızlar Cezayir hakimi olmuştur. Osmanlılar buna karşı gelemeyince Mısır'da isyan çıkmıştır. Lakin bu isyanı durdurma başarılı olmuştur. Bunun döneminde modern ve reform hareketleri de görüldükten sonra bin sekiz yüz otuz dokuz yılında ikinci Mahmut ölmüştür. Abdülmecit dönemi bin sekiz yüz otuz dokuz ile birlikte bin sekiz yüz altmış bir yılları hüküm sürülecektir. Bunun döneminde Cezayir tekrar Osmanlı hakimiyetine geçmiş, lakin Mısır'da büyük bir isyan gösterilmiş ve isyan durdurulamadığından dolayı Mısır Hidivliği kurulmuştur. Mısır'da savaş olduktan sonra Londra görüşüne gidilmiş ve Londra'da görüşmeler yapılmıştır. Bunun bir başka döneminde ise Mısır'ın anlaşılması olmuştur. Yani Mısır toprakları tekrar Osmanlı hakimiyetine geçmiştir. Bunun ardından Ruslar Romanya topraklarına yeniden taarruz etmiştir. Lakin bunun üzerine Avrupa devletleri, yani İngilizler, İngiliz kraliçesi Osmanlı toprak bütünlüğünü tanıdığı için buna karşı gelmiş ve Ruslara karşı mektup göndermiştir. Lakin Ruslar bunu kabul etmeyince Fransız, İtalyan, Almanlar, İspanyol, Portekiz gibi birçok önemli devlete mektup yollayınca telgraflarla birlikte birçok devlet de Osmanlı tarafına geçmiş ve bunun üzerine Abdülmecid döneminde olacak olay Kırım topraklarını tekrardan Osmanlı eline geçirmeye başlamıştır. Ve Kırım toprakları tekrar Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Lakin Ruslar koskoca Avrupa ile de dövüştüğünden dolayı anlaşma yapılmış, artık Karadeniz'e Rus donanması çıkmayacak gibi birçok anlaşma yapılmış ama Osmanlı Kırım'dan geri çekilmiştir. Bunun üzerine Osmanlılar Kırım'dan çekildikten sonra Osmanlı bayrağı şu anki Türkiye Devleti bayrağına dönüşmüştür.
Abdülaziz dönemi bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasında geçecektir. Mısır Osmanlı hakimiyetinden ayrılmak için birçok isyan yapılsa da, birçok toprak kaybedilse de birçok toprak da Osmanlı'da kalmıştır. Bunun döneminde Süveyş kanalı yapılmıştır. Ve Yunanlar tarafından Girit Adası da ele geçirilmiştir. Bunun döneminde İtalyanlar ve Almanlar birleşerek Alman Konfederasyonu ve İtalya Krallığı adında devletler kurulmuştur. Ve koskoca bir Avrupa seyahatine çıkılıyordur. Normalde tüm padişahlar Avrupa'ya sefer için giderken ilk ve son kez Abdülaziz döneminde ilk önce Avusturya Macaristan, Alman, İtalyan, Fransız ve İngiliz topraklarına seyahat yaptıktan sonra şu kelimeyi söylemiştir. Fransız-Alman savaşı bir şekilde olursa bu savaşın kazananı Almanlar olacaktır demiştir. Ve bunun üzerine Avusturya yönetimi değişerek dediğimiz gibi Avusturya Macaristan İmparatorluğu olmuş. Basra civarındaki topraklar kaybedilmiştir. Balkan'da büyük çaplı isyanlar çıkmaya başlamıştır. Ve Avusturya Macaristan Bosna hakimiyetine girmek istemiştir. Ve böylece Bosna Avusturya Macaristan hizmetine girmiştir. Bunun ardından ise Abdülaziz bin sekiz yüz yetmiş altı yılında vefat etmiştir. beşinci Murat dönemi otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altı otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasındadır. beşinci Murat tahta çıkmadan önce kendisini çok iyi bir devlet yönetimi olarak düşünse de bir vakit sonra delirmiş olarak bilinmiştir. Ve iç savaş ortaya çıkmıştır. Bunun döneminde Hicaz toprakları kaybedilmiştir. Bir vakitler koskoca Osmanlı şimdi minicik bir hale ilerlemiştir. beşinci Murat da tahttan indirildikten sonra ikinci. Abdülhamit tahta geçecektir. Bu da yıkılış dönemi senaryomuzda olacağı için videomuz bu kadardı. Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayınız.